Milyon euro da para arttı.
Değerli severlerimiz, İstanbul Veli Efendi Hipodromu'ndan TJK TV ve Tay TV ortak yayınından herkese mutlu akşamlar diliyorum.
Ama bunu videodan alıyoruz, bizi öldürmezsin şu işte. Bakalım çatalla biraz önce. Çatal saldırısı yapacağım. Ya bu ne yapacağım bunu ben? Pilates yapacağım. Şimdi şey yap.
Günlerden 24 Temmuz Cuma, İstanbul'da sezonun 20.
Plank yap, plank. Spor yaparken ısıtırsın.
yarış gününde 9 koşulu bir program vardı önümüzde.
Üstünde yapıyorsun. Bak şöyle yapacaksın amca. Kaç saniye durabilirsin bak gösteriyorum.
İlk 3 koşu tamamlandı bile.
Şöyle duracaksın. Çok zor.
Biraz önce 3. koşuyu seyretmiştik.
Hadi aynısını bekliyorum senden.
1 numaralı Stark, Jokey Halis Karataş'la bu mücadeleyi birincilikle tamamlayan safkan oldu.
Ne kadar dururum ya? Ya istediğim kadar dururum ben. Sen dur. Ne var onda oğlum? Bak yap hadi.
Bitiriş derecesi ise çim pistte 1200 metre mesafe üzerinde 1.12.26 oldu.
Bir dakika durursan battaniyeyi veriyoruz. Burada bir sıkıntı var. Bir dakika durursan battaniyeyi veriyoruz.
Tabelanın devamında ise 5 numaralı Sensate ikinci olarak ayrıldı.
Burada bir sıkıntı. Ne var onda oğlum? Bak yap hadi. Bir dakika durursan battaniyeyi veriyoruz.
2 numaralı Kaotik üçüncü oldu.
Burada bir sıkıntı var.
4 numaralı Queen of Darkness dördüncü, 3 numaralı Kumlubel ise beşinci olarak tabelayı tamamladı.
Göbeği dakikada orada durursan battaniyeyi veriyoruz. Kaç saniye?
Farklarsa 2 boy, yarım boy, 11 boy baş şeklinde oluşurken koşuda sıralama ise henüz gayri resmi 1-5, 2-4, 3 şeklinde 3.
Battaniye al. Ama sen terlemedin mi zaten, gerek yok. Bir dakika oldu. Aga be. Göbek neredeymiş ama? <laughs> Şovda yapıyor. Göbek nasıl yaptı ben anlamadım.
koşudaki gayri resmi sıralama.
Karın kası hareketi bu.
Bu koşuyla birlikte birinci üçlü ganyan da start aldı İstanbul'da.
Karın kası yok ki. Var mı karın kası harbi?
Dağıtılacak ikramiye tutarı da belli, onu da aktaralım. 27.483 Türk Lirası birinci üçlü ganyanda dağıtılacak tutar olacak. Yedili plasede dağıtılacak tutarsa 103.228 Türk Lirası olarak belirlendi.
4-1. Güç gösterisi yapıyoruz oğlum. 2 tane Ferdi. Bir tanesi 4-1.
Sırada dördüncü koşu var.
Daha da Lazio'ya karşı turu geçebilecek miyiz?
Şartlı 3 mücadeleyi seyredeceğiz. Çim pistte 1200 metre mesafe üzerinde 4 ve yukarı yaşlı 11 Arap atı start alacak.
Bursa Spor
Ekürüler de var bu koşuda. 3 numaralı Kaz Dağı, 4 numaralı Çelikmen ve mücadele edecek olan safkanlar koşuyla birlikte ikinci altılı ganyanda başlayacak.
avantajlıydı ama ikinci maçı bize kazandırabiliriz. 3 gol bekliyorum en az. En az 3 gol. Hadi bakalım oğlum, olsun.
Herkese bol şanslar diliyorum.
2-0 kazanıyoruz. Bu da iyiydi.
Şimdi ben sana onun dürüst yüzünü göstereceğim. Hazır mısın?
Ben çıkıyorum.
Değerli yarışseverlerimiz, dördüncü koşu da tamamlandı
Seni ifşaladı şu an.
Ben yükledim lan onu zaten.
İstanbul'da. Şartlı 3 mücadeleyi seyretmiştik.
Bu ne? İğretiydi, ben de iğreti yaptım.
7 numaralı Sakal Aydın, Jokey Gökhan Kocakaya ile
Neyse ben onu ifşa aldım sadece. Ben dürüst bir insanım çünkü. Ben
Hayır,
birinciliği elde eden Safkan oldu.
İğreti olsaydı beğenir miydiniz?
Bitiriş derecesi çim pist üzerinde
seni ifşaladı şu an.
Ben yükledim lan onu zaten.
1200 metre mesafede 1.18.12 oldu.
Bu ne? İğretiydi, ben de iğreti yaptım.
Neyse ben onu ifşa aldım.
Tabelanın devamında ise 9
Şu an.
Ben yükledim lan onu zaten.
numaralı Ulubatur ikinci olarak ayrıldı.
Bu ne? İğretiydi, ben de iğreti yaptım.
3 numaralı Kaz Dağı üçüncü oldu.
Neyse ben onu ifşa aldım sadece. Ben dürüst bir insanım çünkü.
6 numaralı Lokumoğlu dördüncü olurken 11
Hayır, arkadaşını
Beğenir miydiniz?
numaralı Mavra ise 5.
seni ifşaladı şu an.
olarak tabelayı tamamladı.
Ben Bu çocuğun filmleri olsaydı, komedyen olsaydı beğenir miydiniz?
Farklar ise boyun 2 boy, yarım, 1,5 boy şeklinde
Seni
Şarkıcı
oluştu.
ben çıkıyorum.
Koşuda sıralama ise henüz gayri resmi 7,
filmleri olsaydı, komedyen olsaydı beğenir miydiniz?
Seni ifşaladı şu an.
9, 3, 6, 11 şeklinde.
Ben yükledim lan onu zaten.
Dördüncü koşudaki gayri resmi sıralama oldu.
İğretiydi, ben de iğreti yaptım.
Beşinci koşu var sırada.
Seni ifşaladı şu an.
Ben yükledim lan onu zaten.
Handikap 15 mücadele dişilere ait olacak.
İğretiydi, ben de iğreti yaptım.
Çim pistte 1900 metre
Çocuk şarkıcı
Ben çıkıyorum.
mesafede gerçekleşecek. Derken dördüncü koşunun da kesinleştiğini belirtelim.
bu çocuğun filmleri olsaydı, komedyen olsaydı beğenir miydiniz?
7, 9, 3, 6, 11 kesin sıralaması.
Şarkıcı
Ben çıkıyorum.
Beşinci koşu çim pistte gerçekleşecek 1900 metre mesafe üzerinde
bu çocuğun filmleri olsaydı, komedyen olsaydı beğenir miydiniz?
Seni ifşaladı şu an.
Ben yükledim lan onu zaten.
4 yaşlı 14 Arap kısrağı katılacak bu koşuya.
İğreti komedyen olsaydı beğenir miydiniz?
Bir koşu ile birlikte ikinci beşli ganyanda başlıyor
Seni
Şarkıcı
olacak.
ben çıkıyorum.
bu çocuğun filmleri olsaydı, komedyen olsaydı
Ayrıca sıralı beşli bahis oyunu da oynanabilecek. Bol şanslar diliyoruz.
Hazırım.
bu çocuk Ay içe de açılıyormuş. Bu da yeni bir bilgi, şu an öğrendim.
Değerli Beşli Ganyan'ın başlangıç ayağını oluşturan handikap 15 mücadelede geride kaldı.
Tamam şöyle. Ay,
Dişilere aitti bu mücadele. 12 numaralı Kamakaya Jockey Samet Erkuş'la birinciliği kazanıp rakiplerini geride bırakan safkan oldu.
Aynen Mervan, ben oradaki araba. Siz oğlum valla pisliksiniz ya.
Bitiriş derecesi çim pistte 1900 metre mesafe
Ben
Arabayı gidiyor şu an.
üzerinde 2.10.13 oldu.
Ben o videoda kaplan olarak oynadım.
Tabelanın devamında ise 4 numaralı Saridus ikinci olarak ayrıldı.
ay.
8 numaralı Turbo'nun Gülü üçüncü oldu.
Hoş geldiniz.
5 numaralı Uçan Naz dördüncü olurken 6 numaralı Kozmos da 5. olarak tabelayı tamamladı.
Öğren.
Farklar ise 3 boy, 1,5 boy, 1 boy, 1 boy şeklinde oluştu.
Pisliksiniz oğlum valla pisliksiniz ya.
Koşuda sıralama da kesinleşti. 12, 4, 8, 5, 6 şeklinde 5.
Pisliksiniz oğlum valla pisliksiniz ya.
Olarak oynadım.
koşuda kesinleşen sıralama oldu. Bu koşuyla birlikte ikinci beşli ganyan start aldı diye
Pisliksiniz oğlum.
Ben o videoda kaplan olarak oynadım.
belirtmiştik. Dağıtılacak ikramiye tutarı da belli oldu.
Pisliksiniz oğlum valla pisliksiniz ya.
693.508 Türk Lirası dağıtılacak tutar olacak.
Ben yanlış yerden anlattım. Mr.
Sırada 6.
Reyiz tanımamamız gerekiyor.
koşu var.
Evet oğlum ya, YouTube'un canını yiyeyim.
Maiden mücadele çim pistte 1000 metre mesafede gerçekleşecek.
Bir video atıyorum, herkesi çok beğeniyor.
Herkes inanıyor oğlum.
Koşuya 2 yaşlı
Ben Twitch'in canını yiyeyim. Allah'ım ya.
Ben yanlış yerden anlattım.
8 İngiliz say katılacak.
Arabayı gidiyor şu an.
Dörtlü ganyan da bu koşuyla birlikte başlıyor olacak.
Ben o videoda kaplan olarak oynadım.
Keyifli seyirler. Koşuya 2 yaşlı say katılacak.
İçeri girebildiğimiz bir duşumuz var.
Dörtlü ganyan da bu koşuyla birlikte
Tamam. Ay içe de açılıyormuş.
keyifli seyirler, bol şanslar.
Pisliksiniz oğlum valla pisliksiniz ya.
Ne yaptığımı
Değerli severlerimiz, dörtlü ganyanın başlangıç ayağını oluşturan maiden mücadele tamamlandı. 4 numaralı Karkız, Jockey Gökhan Kocakaya ile meydandan çıkan safkan oldu. Çim pistte 1000 metre mesafedeki bitiriş derecesi ise 58 saniye 65 salise olarak belirlendi. Tabelanın devamında ise 3 numaralı Good Ranger ikinci olarak ayrıldı.
Pisliksiniz oğlum valla pisliksiniz ya.
1 numaralı Race Master üçüncü oldu.
Ben yanlış yerden anlattım. Mr. Reyiz tanımamamız
5 numaralı Lucky Rock dördüncü.
Ben o videoda kaplan olarak oynadım.
7 numaralı Olivia ise 5. olarak tabelayı tamamladı.
Pisliksiniz oğlum valla pisliksiniz ya.
Farklar ise 7 boy, 1,5 boy, burun, yarım boy şeklinde oluştu.
Aynen Mervan, ben oradaki arabayı gidiyor şu an.
Koşuda sıralama şu an için gayri resmi 4, 3, 1, 5, 7
Ben o videoda kaplan olarak oynadım.
Pisliksiniz oğlum valla pisliksiniz ya.
şeklinde. 6. koşudaki gayri resmi sıralama ve koşuda protesto var.
Araba.
1 numara protesto çekmiş 8 numaralı safkanın ilgililerine.
Ben o videoda kaplan olarak oynadım.
8 düzeltiyorum. 8 numaranın ilgilileri 1 numaralı safkanın
Oradaki arabayı gidiyor şu an.
Ben o videoda kaplan olarak oynadım.
ilgililerine protesto çekti. Sonuç gayri
Pisliksiniz oğlum valla.
resmi 4, 3, 1, 5, 7 şeklinde.
Aynen Mervan, ben oradaki arabayı gidiyor şu an.
Koşuyla birlikte dörtlü ganyan start almıştı İstanbul'da. Dağıtılacak ikramiye tutarı da 9 Türk Lirası dörtlü ganyanda dağıtılacak tutar olacak.
İlgililerine.
Aynen Mervan, ben oradaki arabada.
İle birlikte dörtlü ganyan start almıştı İstanbul'da. Dağıtılacak ikramiye tutarı da belli. 191.809 Türk Lirası dörtlü ganyanda dağıtılacak tutar olacak. Sırada 7. koşu var. Yervant Ütücü adına gerçekleşecek bu mücadele. Kısa vadeli 7 mücadele çim pistte 2100 metre mesafede gerçekleşecek. Koşuya 4 ve yukarı yaşlı 7 İngiliz atı katılacak. Ayrıca ikinci üçlü ganyanda start alıyor olacak. Koşunun ardından neticelerle tekrar karşınızda olacağız. Bol şanslar.
Ben o videoda kaplan olarak oynadım.
Değerli yarışseverlerimiz, Yervant Ütücü adına gerçekleşen 7. koşuda tamamlandı. 6 numaralı Artman, Jockey Halis Karataş'la rakiplerini geride bırakan safkan oldu. Bitiriş derecesi ise çim pistte 2100 metre mesafe üzerinde 2.08.92 oldu. Tabelanın devamında ise 5 numaralı Angel of Death ikinci olarak ayrıldı. 2 numaralı Carrot üçüncü oldu. 4 numaralı Light Night Latine dördüncü, 3 numaralı Volta ise beşinci olarak tabelayı tamamladı. Farklar ise baş 1,5 boy, 2,5 boy, 1,5 boy şeklinde oluşurken koşuda sıralamada kesinleşti. 6, 5, 2, 4, 3 şeklinde kesinleşen sıralama oldu. 8. koşu var sırada. Reha Eken adına gerçekleşecek bu mücadele. Sentetik pistte 2000 metre mesafe üzerinde 3 yaşlı 8 İngiliz dişi tay birinciliği elde etmek adına mücadele edecekler.
Yanlış yerden anlattık. Biz Kıbrıs'ta anlatmamız gerekiyor. Evet oğlum ya, YouTube'un canı ne? Kaybedenin kafa. Hazır mısın?
Koşunun ardından biz de tekrar karşınızda olacağız neticelerle.
Yanlış yer.
Bol şanslar diliyoruz.
Evet, ilk kim?
Hoş geldiniz.
Değerli yarışseverlerimiz, Reha Eken koşusunu seyrettik biraz önce.
Ümit bomba gibi yepyeni bir süper montajla sizlerleyim arkadaşlar.
8 numaralı Only for Love Jockey Ayhan Kurşun'la bu mücadeleden birinci olarak ayrılan isim oldu.
Öncelikle sabah yine çok güzel bir video geldi. Mutlaka izleyin. Yarın saat 5'te ekip videolar devam edecek arkadaşlar. Ekip GTA 5 falan da bomba gibi gelecek.
Sentetik pistte 2000 metre mesafedeki bitiriş derecesi ise 2.08.11 oldu.
Günde 2 video sabah da akşam da atıyorum. Abone olup sizler de beni de diyorum.
Tabelanın devamında ise 3 numaralı Freud ikinci olarak ayrıldı.
Ve yine forma çekilişimiz aktif.
5 numaralı Beyond Expectation ikinci oldu.
Hem Instagram'daki story'den hem de YouTube'daki story'den bakabilip sizler de katılabilirsiniz.
Düzeltiyorum, üçüncü oldu. 1 numaralı Win dördüncü, 4 numaralı Gypsy Girl ise beşinci olarak tabelayı tamamladı.
Sizler de katılıp formaları kazanın. Arkadaşlar bayağıdır, uzun zamandır Ümidi değişti.
Farklar ise bir boy, baş, boyun, 2,5 boy şeklinde oluştu.
İkinci kanalımızın en sevilen serilerinden böyle
Koşuda sıralama da kesinleşti. 8, 3, 5, 1, 4 şeklinde 8.
Yeni yerler, farklı deneyimler, hayatta denemeye değer onlarca şey var.
koşudaki kesinleşen sıralama. 9. koşu var sırada.
Sıradan diş macunlarının aksine yeni Colgate Total, diş, dil, yanaklar ve diş etleri.
Son koşu handikap 15 mücadele olacak. Sentetik pistte 2100 metre mesafe üzerinde 4 ve yukarı yaşlı 13 Arap atı start alacak. Koşuyla birlikte sıralı beşli bahis oyunu da oynanabilecek. Bol şanslar.
Yazık ya.
Değerli Yarışseverlerimiz, İstanbul'da son koşuda tamamlandı.
Evdesin, nerede olmuş olabilirsin flütünü ya?
Handikap 15 mücadeleyi
Öğretmenim okulda unutmuşum.
O kızım evdesin, nerede olmuş olabilirsin flütünü ya?
seyretmiştik. 2 numaralı Buminhan, Jockey Akın Sözen'le günün kapanışını yapan safkan
Öğretmenim okulda unutmuşum.
Flütünü unuttun mu?
oldu. Bitiriş derecesi ise sentetik pistte 2100 metre mesafe üzerinde 2.27.51 oldu.
Kızım evdesin. Senle devam edeceğiz.
Öğretmenim ben flütümü unutmuşum.
Tabelanın devamında ise 5 numaralı Neşet'in ikinci olarak ayrıldı.
Flütünü unuttun mu? Kızım evdesin, nerede olmuş olabilirsin flütünü ya?
6 numaralı Yol Kıran üçüncü oldu. 4 numaralı Cesur Mirza dördüncü, 11 numaralı Lazoğlum ise 5.
Yeni edebildiğine kadar.
olarak tabelayı tamamladı.
Öğretmenim okul Deneyimlediğim Korea Luna 2'yi kullanıyorum.
Sonuçta kesinleşti. 2, 5, 6, 4, 11 şeklinde 9. koşuda kesinleşen sıralama oldu. Farklarda 3 boy, 1 boy, 1 boy, yarım boy şeklinde oluştu.
Video çektiğim için işte oraya git buraya gel oraya git buraya gel olduğu için 7 dakika 5 dakikalık iş bu sabah.
İstanbul'da buna göre ikinci altılı ganyanda oluşan sıralama ise şu şekilde gerçekleşti. Birinci ayak 7 numaralı Sakalaydın, ikinci ayak
Okulda unutmuşum.
Okulda unuttun.
12 numaralı Kamakaya, üçüncü ayak 4 numaralı Karkız, dördüncü ayak 6 numaralı Artsman, beşinci ayak 8 numaralı Only for Love, son ayaksa 2 numaralı Buminhan şeklinde oluştu. Şimdi Saratoga'da ilk koşu başlıyor, ardından parasal neticelerle karşınızda olacağız.
Çiçeğimizi de yanımıza alalım. Güzel gözükür.
Ganyanda oluşan sıralamayı tekrar hatırlayalım. Birinci ayak 7, ikinci ayak 12, üçüncü ayak 4, dördüncü ayak 6,
Aynen Mervan, ben oradaki arabadayım diyor.
Ben o videoda kamyonu bırak oynamıyor diye.
beşinci ayak 8, altıncı ayak 7 şeklinde oluştu.
<laughs> Siz oğlum valla ciddisiniz ya.
İstanbul'da ikinci altılı ganyanda sıralamayı bu şekilde doğru tahmin eden yarışseverlerimiz 293
Mervan yanlış yerden anlattık. Biz Twitch'te anlatmamız gerekiyordu.
Evet oğlum ya, YouTube'un canını yiyin.
lira 82 kuruş ikramiye kazandılar.
Bir video atıyorum, herkes çok beğeniyor.
Herkes inanıyor oğlum.
İstanbul'da bugün ikinci altılı ganyan 293 lira 82
Ben Twitch'in canını yiyeyim.
Burada
kuruş ikramiye
<laughs>
inanmıyorlar bize Mervan.
vermiştir. Diğer ganyan oyunlarındaki ikramiye tutarları ise şu şekilde.
Bunda benim son videoma da green screen'le alakası.
İkinci üçlü ganyan 35 lira 40 kuruş, dörtlü ganyan 54 lira 16 kuruş,
Öyle değil mi?
Salla kazan Mervan.
ikinci beşli ganyan
Ben de şu an
10 GB kazan.
100 lira 49 kuruş, yedili plase 15 lira 25
canını yiyeyim.
Burada
kuruş
<laughs>
inanmıyorlar bize Mervan.
ve ikinci altılı ganyan 293 lira 82 kuruş ikramiye vermiştir.
Bunda benim son videoma da green screen'le alakası.
Değerli yarışseverlerimiz, 24 Temmuz Cuma akşamı İstanbul'da sezonun 20.
Öyle değil mi?
yarış gününde 9 koşulu bir
Salla kazan Mervan.
Ben de şu an
programla
10 GB kazan.
tepkili olacağım artık.
karşınızda olduk. Yarış heyecanımız Saratoga'da 3.
O teker bendim diyor.
koşuyla birlikte devam ediyor olacak. Herkese mutlu akşamlar, keyifli seyirler.
Bozulan teker.